Siz de tehlikeli geçiyorsunuz.
Anlamam o işlerden. Çok acil işim var.
Araba çarpacak.
Bir şey olmaz. Hanımefendi daha geçiyor.
Evet. Gördüğünüz gibi.
Her gün bunun gibi bir Boş.
Ama şu an yol boş. Bir de o akan trafikte. Şimdi gidecek, orada bekleyecek hanımefendi. Bakın oradan da zaten araçlar yeni geliyor. Gördüğünüz gibi yaya geçidi de yok. Hava yağmurlu olduğunda zaten şey oluyor. Orası ıslak oluyor.
Kayıyoruz.
Kayıyoruz.
Yani bu yol inanın bizi o kadar zorluyor ki her gün buradan hem gelirken hem giderken çok zorluk çekiyoruz. Daha öncesinde üstte geçit vardı, kapatıldı. Şu anda da yapılması için çok uğraşıyoruz ama hiçbir sonuç elde edemiyoruz. Yani burada illa birinin ölmesi gerekiyor diye düşünmeye başladık artık. Çünkü inanılmaz bir insan yığını oluyor. Şu anda boş bir zamanına denk geldiniz. İş çıkışları ve iş girişleri sabahları özellikle inanılmaz kötü bir durumdayız. Yani kimseye de sesimizi duyuramadık bununla alakalı.
Tehlike atlatıyorsunuz herhalde.
Tabii ki çok fazla, yani arabalar hızlı geliyor. Biz arabaları bekliyoruz ama birden o ağacın oradan göremediğimiz oluyor. Yola atlıyoruz. Yani birçok kez kaza geçiren arkadaşlarımız da oldu burada.
Evet, ben de bu yolu çok kullanıyorum. Tramvay, zaten iş yerimizden çıkıp tramvaya geçmemiz gerekiyor. Mecburen o yolu kullanmalıyız. Daha önce yaya geçidi vardı, onu da kaldırdılar. Aksine bir de bariyer de koydular geçmeyelim diye ama iş yerinden çıkıp tramvaya geçebileceğimiz herhangi bir yol yok. Bununla alakalı gerekli düzenlemelerin yapılmasını biz de bekliyoruz.
Onlar da bu yolu kullanıyorlar.
Doğru ama geçemiyoruz. Araçların durmasını bekliyoruz. Kırmızı ışığı bekliyoruz. Çoğu zaman bu yüzden işimize de geç kalıyoruz. Çünkü araçlar trafik olunca durmuyorlar, hızlı geçiyorlar. Yani bunun böyle olmaması gerekiyor.
Anladım. En yakın geçiş ne kadar uzaklıkta peki yürüme mesafesi?
Çok uzak.
Şöyle 5 dakika bir gençlik parkına yürümeniz gerekiyor.
Bir bu tarafta var, bir de şu ileride.
Evet.
Kaç dakika sürüyor oraya?
Yaklaşık bir 7 dakika sürüyor.
Yani üst geçit yapılması birçok önlemi beraberinde getirecektir. Bunu umuyorum.
Siz de tehlikeli bir geçiş yaptınız, korktunuz.
Evet, yok korkmadım. Adrenalin yaşadım ama herhangi bir korku olmadı. Bir adrenalin yaşayabiliyorsunuz ama sonrasında geçiyor. Bence yararlıdır. Halkın sağlığı açısından tehlikeli buluyorum zaten. Üst geçit yapılmasının çok büyük yararı olacağını düşünüyorum. Gerekli önlemleri belediyemiz alacaktır. Bunu umuyorum.